Arkadaşlar merhaba. Piyasada en çok kullanılan ve öğrenilmesi en kolay CAD programlarından biri olan solidworks 2020 eğitim setimize hoş geldiniz. Ben Esin Güreş. SolidWorks'u sıfırdan ileri seviyeye kadar beraber götüreceğiz. Şimdi ilk başta SolidWorks'u açtığımızda böyle bir arayüz geliyor karşımıza. İlk başta bu arayüzden başlayalım ve yavaş yavaş devam edelim. Şimdi şu arayüze bir bakalım. Şimdi arayüzde hoş geldiniz, işte solidworks 2020 Premium diyor. Şimdi burada neler görüyoruz? Önce onlara bir bakalım. Şimdi şurada son kullanılan belgeler var. Bunlar daha önce işte programda çizdiğiniz, kaydettiğiniz vesaire parçaların, bu teknik resim de olabilir, bir montaj da olabilir. Onları gösteren bir kısım. Buradan işte yeni bir parça açabilirsiniz, montaj açabilirsiniz, teknik resim açabilirsiniz. Ya da şuradaki aç kısmından bilgisayarınızda herhangi bir klasörde bulunan bir parçayı, bir montajı, bir teknik resmi çağırabilirsiniz. İlk açılır açılmaz karşımıza gelen alan şöyle. Herhangi bir boş yere tıkladığınızda bu sayfa kaybolacaktır. Şimdi şuradaki kısım sizde de böyle görünecektir. Çünkü şuradaki iğneyi sabitlemediğimiz zaman boşluğa tıkladığımızda bunlar böyle küçük, küçük kutucuk hallerine geleceklerdir. Şimdi dilerseniz ilk başta şu kısma bir bakalım. Bu kısımda neler varmış. Şimdi şu ilk baştaki ikona tıklayalım. Şimdi burası SolidWorks'un sizin bilgisayarınıza ne kadar uygun olduğu, uygun değilse işte bilgisayarınızda nerelere desteklemeniz gerektiğini gösteren kısımdır. Yani performansı ölçen bir kısım diyebiliriz. Şimdi alt tarafına bir bakalım. Şimdi burası da Toolbox, yani tasarım arşivi. Daha doğrusu bir kütüphane diyebiliriz bu kısmı arkadaşlar. Buralarda neler var diye sorarsanız mesela işte montajda bir rulman kullanıyorsunuz. İşte bir civata, bir somun, segman vesaire. İşte böyle dünya üzerinde standart olan parçaları kullanacaksanız eğer bu toolbox'tan bunları çok rahatlıkla çekebilirsiniz. Ve çektiğiniz her parçada normal piyasada kullanılan işte 6005 rulman seçmişsiniz. Bunun dış çapı, iç çapı, kalınlığı vesaire hepsi birebir doğru olarak çıkar. Bunların hepsini zaten anlatacağım. Sonra alt tarafa bir bakalım. Şimdi alt taraftaki kısım neymiş? Şimdi buraya hatta bir tıklayalım. Burada SolidWorks'un nerede kurulduğu, yani daha doğrusu benim nereden açtığım. Şu anda kısa yol olarak masa üstünde olduğu için oradan açıyorum. Burası oranın uzantısını gösteriyor. Şimdi bir alttaki ikona tıklayalım. Burası neymiş? Burası da teknik resim. Evet, şu anda pasif çünkü bir teknik resim sayfasında değiliz ama teknik resim sayfasına geçtiğimiz zaman burada işte teknik resmini çizeceğimiz parçanın ön görünüşü, üst görünüşü, izometrik görünüşleri, eğer bir saç levha ise eğer onun açınım görüntüsünü falan hepsini görüntüleyip buradan çekip teknik resmimizi oluşturacağız. Şimdi bir de alt kısmına bakalım arkadaşlar. Şimdi alt kısmında da Görünüm seçenekleri var. Bunlar nedir? Yaptığınız herhangi bir montaja işte dışarıdan bir resim ekleyip o parçanızı onunla kaplayabilirsiniz. Ya da başka işte malzeme atayıp onun renderını alabilirsiniz. Yani daha doğrusu burası render kısmı diyebiliriz. Bunların hepsini zaten yapacağız. İlerleyen videolarda da göreceğiz bunları. Şu alt kısım özel özellikler. Burada parçaları işte malzemesini tanımlayabilirsiniz. Eğer bir montajsa montajda kaç adet kullanıldığını gösterebilirsiniz. İşte atıyorum bir makinedir bu. En başa işte makinenin adını yazabilirsiniz vesaire. Bunları zaten hepsini anlatacağım. Şimdi kısa geçiyorum burayı. Ama çok işinize yarayacak bir kısımdır. Daha sonra şu sol üst tarafa geçelim. Şimdi şu sol üst tarafta şu solidworks yazan yere geldiğimizde şu standart bir araç çubuğunun açıldığını görüyoruz. Şimdi elimi çekince, daha doğrusu mouse'u çekince onun kaybolduğunu görüyoruz. Eğer sabitlemek istiyor iseniz, ki sabitlemenizde fayda var, şuradaki iğneye tıklayarak bunu sabitleyebilirsiniz. Ve şöyle açılan yeni ikonlar geldiğini göreceksiniz. Bunların hepsini zaten yapacağız. Bunlar da çok bilinen şeyler. İşte dosya, işte yeni bir dosya açabilirsiniz ya da mevcut bir dosyayı çağırabilirsiniz. Görünüm, araçlar, yardım vesaire. Bunların hepsini göreceğiz zaten. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi benim SolidWorks'üm şu anda Türkçe. Ama siz dilerseniz bunu İngilizce'de kullanabilirsiniz. Onu nereden yapıyoruz? Onu kısaca göstereyim. Daha sonra bahsedeceğim ama şimdi kısaca bir göstermiş olalım onu da. Seçenekler kısmına geliyoruz. Direkt hiçbir yere tıklamadan genel sekmesinin altında şurada İngilizce menü kullan ve hemen altında İngilizce unsur ve dosya ismini kullan ikonlarını aktifleştirerek SolidWorks'ünüzün dilini, arada bir dilim sürçüyor, SolidWorks'ünüzün dilini İngilizceye çevirebilirsiniz. Tabii bu sizin tercihinize kalmış. Dediğim gibi arkadaşlar hiç gözünüz korkmasın. SolidWorks kullanılması ve öğrenilmesi en kolay CAD programlarından biridir. Ha bana kolay geliyor, işte o yüzden böyle konuşuyorum gibi düşünebilirsiniz. Ama ilk zamanlarda inanın ben de sizin gibi düşünüyordum ve düşüncelerimin ne kadar yanlış olduğunu da zamanla gördüm. Umarım bu eğitim seti de size faydalı olacaktır. Ben Esin Güreş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.